Selamünaleyküm. Üçüncü bölümle karşınızdayız. Geçen iki bölümde Kayaların Kızı ablamızın hikayesini dinlemiştik. Mustafa hocamızla mana alemindeki tanışmalarından bahsetmişlerdi ve işte gençlik ve sonrası dönemi için bir ara vermiştik. Kaldığımız yerden devam edelim diyoruz inşallah.
Dediğim gibi 90'ların sonunda Türkiye'ye dönüş yaptık. Bu dizginleri nefse verdikten sonra tabii bu arada tabii bırakmıyor.
Mısır'dan döndünüz.
Yani düşünebiliyor musunuz? Gözünün önünüze getirin. İşte ne giyim olarak ne arkadaş çevresi olarak hiçbir şekilde İslam'ın ya da hak anlayışının yanından bile geçmeyen bir şekildeyim. İstemiyorum. Bana anlatma, bana konuşma.
Tamamen ters tarafta yaşıyorsun.
Tabii. Çünkü kimse anlamadıysa demek ki bende bir problem var. Çok daha da güzel görüntü de çünkü şekil. O zamanlar cehalet dönemi şekle kilitlenmişim. Şekli de kendimde bulamadığım için, yakıştıramadığım için ağır geliyor çünkü.
Evet.
Bu dönemde anne oldum. Anne olduktan sonraki dönemde şifalanmam geldi. Üçledi. Üç rüya şeklinde, yarı rüya şeklinde. Ama o çok ilginçti. Onu Mustafa ile tekrar teyit edeceğim. O teyidini alsın bir taraftan. Şöyle bir yol düşünün. Dar bir yol. Bugünkü otobanlar gibi değil. Bir tarafta kocaman bir cami var. Çok güzel yeşil kubbeli bir cami. Bir tarafta da koskocaman bir katedral var. Yani kilise bile değil. O kadar büyük ki Vatikan gibi. Orada rahipler var cübbeleriyle. Burada da ulemalar var. Yolun ortasında dikiliyorum. Avuçlarımdan çok güzel böyle çağla yeşili bir ışık fışkırıyor. Ben tabii cehalete bakar mısınız? Rüyada da devam ediyor. Ben kapattım ellerimi. Dedim ki istemiyorum. İstemiyorum. Ben istemiyorum derken hem İslam alemi hem küffar alemi birer elimden tutup açtılar. Ondan sonra karşıdan bir tane adam getirdiler bana kollarından tutup. Dizlerinden aşağısı tamamen yaralı. Avuçlarımı tutturarak böyle sürttüler. Onun şifa olduğunu bana idrak ettirmeye çalışıyorlar. Bu rüyayı üçledim ben.
3 defa bunu gördüm.
Evet, 3 defa aynı şekilde gördüm. Daha sonra istişaresini yaptım. Yani hem rüyada istihare yapıyorum, hem iç sesimden bunu sesli istişare yapıyorum. Ben çok kendimle yalnız kalırım. Yani tek başıma gidip bir yerde oturup onunla istişare etmeyi seviyorum. İstişaresini ettiğim zaman dedim ki eğer ben Hakka hizmet edeceksem cami ve ulemalar tamam. Ama neden şey var? Dedi ki tüm yaratılan kullar İslam üzere yaratılırlar. Yani hizmette biz Müslümanlara hizmet ediyoruz, biz Hristiyanlara yardım etmiyoruz diye bir şey yok. Bunun anlamam için hem Hristiyanlar hem İslam ehli sünnetler hem ehilleri gösterilmiş. Bunu da buradan algıladım. Ondan sonra tabii bunun küçük küçük denemelerini yapmaya başladım ben çevremdekilerle, hastalıklara müdahale. O dönemde gece rüyalarımda ameliyatlar başladı. Kendimi sürekli ameliyathanede görüyorum. Sabaha kadar <laughs> elimde neşter ki ben zahiri madde hayatımda kan görmeye dayanamam. Bunu beni tanıyanlar bilirler.
Çok özür, araya gireceğim ama unutma ne olur.
Gör. Yok.
Amerika'dan birisi gelmişti. Hristiyanlı, İranlıydı. Türkiye'ye gelmişti. Biz tanışmıştık. Problemi vardı. Hiçbir şey söylemeden niyet etmiştik. Bazen niyet ediyoruz. Ameliyatı geceki hale bırakıyoruz. Yani gündüz yaşıyoruz. Gece diyelim ki uyuyoruz. Öyle düşünün. Oradaki kim nerede kalmıştı diye geliyor. Biz tanıştıktan sonra bir zaman sonra dedim, ablama söylemedim bir şey ama maneviyatta geceki müdahalelere, cerrahi müdahalelere o da geldi ameliyathaneye. Ertesi gün normalde görüşüyoruz. Bir araya gelmiştik, sohbet ediyorduk. Dedi ki ya benim anlamadığım bir şey var dedi. Dün geceki cerrahi müdahale yapılanların bir tanesinin boynunda haç vardı. Ne oldu dedi. Dedik ya onu biz talep etmiştik. O kişinin haberi de yoktu. Neden onu talep etmiştim? İranlı. Türkiye'ye geliyor. Bir arkadaş vasıtasıyla tanıştık. Hatta havaalanından almıştım. Öyle bir hal oldu ki Hristiyan Amerika'da yaşıyor. Anne babası da orada ama İran kökenli, ismi bilinmeyen geçmiş dönemlerden Ulu Çınarlardan diyorum. Ulu Çınar diyerek kapatıyoruz aslında. Lardan birinin soyundan geliyormuş ve o orada bize malum oldu Rabbim tarafından. O bilmiyor olmasına rağmen o Ulu Çınar'ın talebi üzerine talep etmiştik. Ama haberin yoktu. Boynunda haç olan birini görünce ertesi gün sordu ya Hristiyanın ne işi var dedi.
Ben de sordum ertesi günü. Dedim ki hastalardan birisinin dedim boynunda haç vardı, kadın.
Dedim ya <laughs> o bendim. Çünkü ortak bir havuz oluşturuyoruz. Gece herkes işini gücünü ibadetlerini bitirdi. O boyuta geçtiğimiz zaman müdahaleler, problemlerle ilgili orada vakit geçiriyoruz. Ama normalde de bizi uyuyor zannediyorlar. Ayrı konu. Bizim başlangıcımızda da Çanakkale, orada deşifre oldum zaten. Gayri ihtiyari bir şey söyledim. Oradaki insanlar Yunanistan veyahut da Hristiyanlardan birçok bağlantıları var. Sordular. Çünkü kendileri düzelince tanıdıkları, ticaret yaptıkları ya da komşu bir şekilde bağlantılı olanları sordular. Onların birçoğuna müdahale edilmedi ama bazılarına, nadir olanlara müdahale edildi. Ben de yaşayarak öğrendim bu konuyu.
Evet.
Buyur abla, söz sende.
Estağfurullah. Onun o şekilde olduğunu o zaman öğrendim. Yani ilmin sadece Müslümanlara hizmet etmek için değil, tüm insanlığa hizmet etmek için olduğunu. Tabii buna ek dersler geldi. Yaratılan her kulun İslam üzere yaratıldığını, Resulullah Efendimiz'den önceki peygamberlere gelen dinin de İslam olduğunu vesaire, bütün bu derslerdeki bilgilendirmeler o dönemde geldi. Ondan sonra ben de tabii bu şifalandırma işi benim hoşuma gitti.
Süper güçlerin ortaya çıktı falan.
<laughs> Yani düşünsenize biz bunu defalarca yaşadık.
<laughs>
Yani birisiyle karşılaşıyorsunuz. Haşa Rabbim nasip ediyor ve görüyorsunuz. Yani ben oturayım senin vücudundaki herhangi bir ağrıyı aynen hissetmeye başladım. Bunu bazen açığa vurdum. İşte senin buranda ne ağrısı var, işte senin sağ bacağın mı ağrıyor, sol.
İlmin bir dalı budur.
Evet var.
Yani
Hal ilmi dediğimiz bu değil mi? Halden anlamak.
hal ilmi, hal şudur. Özür diliyorum abla, yine kestik ama. Yani biz seni davet ettik ama senden çok konuştuk.
Yok yok, estağfurullah estağfurullah olsun.
Şu vardır, görme duyma hiç problem değil. Bir hat vardır ki onu bağladığın zaman, o düğmeyi açtığın zaman o kişinin neresinde ağrı var, ne kadar şiddetli, ne olduğunu birebir kendi vücudunda hissedersin. Ve onunla ilgili ne yapacağının bilgisini de istihare yaparsın. Hatta kendi vücuduna dokunur, onu oradan aldığında o bağlandığın kişinin kopyası, aynası oldun ya, aynalama sistemidir. Onu oradan alırsın. Bu biz içeride kardeşlerimize konuştuğumuz ilim çeşitlerinden.
Bu Ömerli tarafında oturan bir kardeşlerimiz vardı, karı koca.
Tamam, isim söylemiyorum.
Evet, isim söylememek için öyle söyledim. Onun eşinin, hatırlıyor musun, bir bacak kırılması olmuştu.
Evet.
Alçılı gelmişti. Bu zaten çok büyük bir Şeyhülekber dediğimiz büyük bir hocamızın metaforudur zaten ayna, onun ilmi. Onun himmetiyle bizler de acizane öğreniyoruz. Biz orada mesela, evet biz onu yapmıştık.
İlim çeşitlerinin konularını açmadık. Hal ilminin içindekileri abla, haberin olsun.
Açmıyorum. <laughs> Tamam o zaman açmıyorum, kapatalım tekrar. Biz yeri geldiği için söylüyorum sadece.
Tabii ki.
Mesela o kız kardeşimin bacağındaki kemiğin diz kapağı kemiği çünkü kaymıştı, ağır bir şeydi.
Aynalayarak benim ayağımla onun sağlam bacağıyla arasına ayna metaforu yaparak sağlamı gibi oldu. O şekilde tedavi edildi. Bunu yaşadı.
Çok özel bir bilgidir bu. Sağlam olanı oraya gönderirsin. Kırık olanı bu tarafa getirirsin. Yanında olduğu için de ona göre yaşar ve onu tedavi edilmesine vesile olursun, iyileşir.
Halen yaşayan kardeşlerimiz, bu yüzden örnek verdim.
Gibi. Hani Mehmet'in geçen gün bir sorusu vardı. Oğlu, kim sordu? Oğlunla ilgili bir problem oldu da niye derinlemesine uygulamadın diye. Niye uygulayalım ki? Nasıl öğrenecek? Bazı şeyleri yaşayarak olacak ki öğrensin diye. İşin kolayına kaçmamak için.
Tabii bu da var.
Kusura bakma <laughs> böldüm.
Şimdi yok yok estağfurullah, aramızda kusur yok. Bir de bu da var şimdi. Düşünsene sen şimdi sende böyle bir şey olduğunu biliyorsun. Otomatikman bu hizmeti senden bekleyecek olan ilk kişi kim? Çocuklar.
Evet.
Değil mi?
Her şeyi yapacaklar, öğrenmeyecekler.
Ama yok.
Sıkıntıya girmeyecekler. Öyle bir şey yok.
Müsaaden gelmiyor. Diyor ki yaşasın. Bırak yaşayarak görsün, yaşayarak kendisi pişsin. Göz yummak zorunda kalıyorsun. Otomatikman bunu gizleyip saklama durumunda kalıyorsun.
Evet.
Şimdi ben şifacıyım ama sana iyileştirmiyorum seni. Düşünsene. Dünyanın en kötü annesisin sen yani onun gözünde. Bu yüzden devamlı bir gizleme saklama evresi devam etti. Ama bu arada o 20'li yaşlarda işte geldi bir ilk Mustafa. Ben şimdi Kınalı olduğunu bilmiyorum zaten. O görüşmem gereken kişinin adının Mustafa olduğunu da bilmiyorum. Ben onu hocasının dershanesinde, dergahında gördüm ama haberim yok.
Bunlar olduğu dönemde tanışmıyoruz daha.
Bir derste Mustafa'yla yürü. Şimdi yoldaş tavsiyesi. Dedim ki Mustafa kim, ben şimdi koca alemde
Hangi yıllarda bu?
30'lu yıllarımdayım. Daha ikinci çocuğum yok.
Tamam.
Mustafa var da hangi Mustafa? Ben bu sefer araştırdım. Çok medyatik bir tarikat diyeceğim gene. Hep isim vermemeye dikkat çekiyorum ki. Talebesi çok büyük bir vekil orada, yani ikinci, üçüncü adam gibi, ismi Mustafa'ymış. Bir şekilde öğrendim ben, gittim ama yok. Baktım ki onlar nefisleriyle farkında bile değiller. O Mustafa, o Mustafa değil. Dedim yok bu değil. Daha sonra gene bir arkadaş tavsiyesiyle işte çok büyük bir zat var. İşte okuyor, üflüyor. Onun için gene başka bir şehre gittim. Türkiye'de gene onu buldum. Acaba bu Mustafa mı? O da değil. Ben bu şekilde üçledim. Ama şifalandırmalarıma devam ediyorum.
3 tane farklı Mustafa eğitimimiz.
Gene herkesten gizli. Hiç kimseye şey yapmıyorum. Çok uzun bir dönem yalnız bir anne olarak çocuklarımla yaşadım. Sadece şifalandırma, kendi derslerim devam etti. Ben iç sesimle hep konuştum ama hiç kimse bilmedi.
Tabii çalışıyorsun da bu arada.
Çok yoğun bir iş hayatım var ama elhamdülillah yani öyle kapılar açılıyor ki evet,
Tabii sen yabancı dillerin vesaire şeylerin var. Arapça.
Ekmek kapımız oldu bize.
İngilizce.
Rabbim donattı yani bir şekilde. Dünyevi olarak da ihtiyaçlarını karşılayasın diye. Bu dönemde ben eşimle karşı karşıya geldim. Bir arkadaş vasıtasıyla. Eşimle
Bu arada boşanmıştın önceden.
tabii.
Evet.
Boşandım ve yaklaşık bir 14-15 sene bir tek yaşama oldu. Çocuklarımı büyüttüm.
Evet.
Eşimle karşılaştırdım. Karşılaştığım anda benim rehber bana dedi ki bu senin nasibin. Dedim yok canım. Yani hiç evlenmeye niyetim yok ki benim. Karşılaştığım günkü derste ilk talebim çok da şeyimdir. Yani tam teslimimdir ben. Elhamdülillah. Dedim ki tamam, eğer benim nasibimse bunun muhabbeti de olsun ki bu iş evliliğe gitsin. Neyse Allah nasip etti, Rabbim yazmış zaten. Çok kısa bir sürede. Ama şimdi eşin başka. Şimdi çocuklar akşam yatıyorlar, odalarını kapatıyorlar. Bir şekilde kendin tek başına kalabiliyorsun. Eşinden nasıl gizleyeceksin?
Yani.
<laughs> Tabii 3-5 defa yakalandım ben.
<laughs> Tabii manevi sohbet işe giriyorsun.
Evet.
Uyuyor diye düşünüyor ama sen diğer boyuttasın.
Rehberimle konuşurken ya da ameliyatlar esnasında ben şimdi farkında değilim. Oturduğum yerde gözlerim kapanıyor ve ellerim işliyor.
Sürekli
Düşünsene evlendiğin insan seni o halde görse. Ama Allah razı olsun. O tabii zaten hazırlanıp da getirilmiş benim karşıma. Hiçbir şey tesadüf değildir. Bende tevafuk vardır. Anlamış, şüphe etmiş. Bana da soramıyor. Zaten söylemezdim de.
ne dedi acaba? Benim hanımın süper güçleri mi var acaba dedi.
<laughs> Söylemezdim de.
<laughs> Enişte.
Çok farklı bir vasıta oldu. Başka bir ilim kapısı, arafta kalmış bir çocuğumuz var. Gerçi genç bir kardeşimiz.
Evet.
Halen tarafını seçememiş. Ama tabii açık kanalları görüyor.
Görüyor yani.
Onu bize getirdi misafir olarak evimize. Neden tuzak kurdu? O zamanlar ben de kızımla ilgili bir ergenlik, depresyon, stresli dönemler yaşıyorum. Bana dedi ki kızı bir gösterelim. Aa dedim iyi genç ya, belki dedim kız ona dedim açılır anlatır derdini.
Evet.
Ben hiç kendime üstüme almıyorum, ele vermiyorum ya kendime. Neyse genç kardeşimiz geldi, yaşı benim çocuğum yaşında. Oturdu. Direkt bana böyle bir baktı, kaşlarını çattı. İsmimle hitap etti. Sen bana bir kahve yapsana dedi bana. Allah Allah dedim ya, hadsize bak.
Size misafire geldi.
Hı.
Misafirde.
Sen diye hitap ediyor bana. Bir de benden kahve istiyor, sen bana bir kahve yap diye. Dedim ne hadsiz ya. Neyse yaptım ben kahveyi, koydum. Sen dedi çok güzel fal bakıyor musun dedi. Bana fal baksana dedi.
<laughs>
Yok canım dedim, ne kim nereden çıktı dedim. Ben dedim fal falan bakmam. Bak bak dedi. Kendisi fincanı açtı. Tabii bak oradan bahsediyorum. O kadar büyük bir kapı ki o aksesuarlar.
Tabii biz oradan bir baktım, ben bir anda kendimi Bağdat'ta buldum. Gavs-ı Azam huzurundaydım. O onun soyundan bir torun. Halen yolunu kaybetmiş şekilde kendinin farkında olmayan bir torun. Ama açtığı kapı oraya gitti. Daha önce de nasip oldu. Ben kendisini ziyaret ettim Gavs-ı Azam'ı Bağdat'ta. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Tabii ben eşimi de unuttum. Evde olduğumu da unuttum. Ne kadar sürdü bilmiyorum. O sohbet sonunda kendime geldiğimde eşim ağlıyordu zaten. O
Hemen araya giriyorum, orada unutma. Böyle kendini kaybetmiş. İşte alkolü kullanıyor olabilir, abuk sabuk konuşuyor olabilir, giyiniyor olabilir. Farklı bir şey vardır. Yani kendini yitirmiştir, kaybolmuştur ama genlerinde soy bağlantısı vardır.
aynen.
Velev ki Müslüman da değil diyelim. O bir şeyi aldığında, bir şeyi niyet ettiğinde dokunduğu materyalden o ve onun soyuna gidersin. Bu apayrı başka bir konu.
Evet.
Şimdi sendeyiz.
<laughs> Keşfetmiş oldu. Çocuk da çocuk değildi.
Öğrenmiş oldu, delillendirmiş oldu.
Tabii o anda değildi zaten yani. Hoca efendimizdi. Çok güzel bir fırça attı bana. Azarladı. Yeter artık dedi. Emirin yeterince beklemedi mi dedi. Tabii eşim de tatlı dille beni ikna etti açıklamaya. Ben ona ufak tefek açıkladım. Çok kısa bir süre sonra, ben bu arada 3 Mustafa'yı eledim ya. Çok kısa bir süre sonra tabii bana dedi ki çalıştığı çok yakın yani çevresinde, bak şimdi bağlayacaksınız.
Mustafa'yı da unuttun tabii ki.
Neden Rabbim onu seçip de karşıma çıkartıp bir de evlilik nasip etti bize? Çünkü benim Mustafa'yı bulmam lazım. Buna vesile olacak olan memurlar oluyor hayatımızda. Bana dedi ki böyle böyle dedi, Mustafa Hoca diye birisi varmış. Ben şimdi tabii Mustafa diye duydum ya adını. Dedim ki hemen gidelim.
<laughs>
<laughs> Benim aradığım bir Mustafa var çünkü.
Şöyle cübbeli sakallı, büyük tesbih var. Ha?
Yok ben hiç şekle girmem. Önce kendi şekline bak derler. Neyse elhamdülillah herkesin olmasa da bizi tanıyanların bildiği bir mekanda biz karşılaştık. Tabii yanımızda küçük bir aile bireyleriyle gittik.
Gelmişti.
Himayemizle, şemsiyemizle
Kaç soru sordun? Soruyu sordun mu? Cevabını aldı mı diyeyim.
aldım elhamdülillah. Şimdi her yere girmeyeceğiz dediğin için çünkü hepsi
Yo, estağfurullah, buyur abla, gir. İnsanların ihtiyacı vardır.
ben selam olsun dediğimde Mustafa direkt önce hocama selam verdi benim yüzüme bakmadan. Hocamla selamlaştıktan sonra bana baktı. Emir Sultan'ın selamıyla gelmişsin, hoş geldin dedi. Hoş bulduk dedim.
Ama dedim acaba sen o Mustafa'sın değil misin merak ediyorum dedim. Kendisinin de haberi var tabii. Çünkü şimdi öyle bir şey oluyor ki hiç tanımadığımız bir insan gelip karşımıza oturduğunda bakın hiç tanımıyoruz. Biz ne bilelim onun nasıl bir şüphe içerisinde olduğunu, nasıl bir imtihandan geçtiğini. Hiçbirimizin öyle dediği gibi sihirli güçleri falan yok. Ben her zaman söylüyorum. Yani diğer eski zamanlarda grup küçüktü. O zaman kardeşlerimize daha uzun süreli sohbetler veriyorduk. Biz sabahlara kadar sohbet veriyorduk. Yetmiyordu, dışarıda kafelere taşıyorduk. Yetmiyordu, evimize kadar geliyorlardı kardeşlerimiz.
İş yerinde oturup geniş sohbet halkaları oluşturuyorduk.
Doyulmuyor çünkü.
Bitmeyen sohbetler oluyordu ve çok kalabalık şekilde, hani kendi gruplarımız içinde herkes çoluğunu çocuğunu alıyor, geliyordu, sabahlıyorduk.
Doyulmuyor. Doyulmuyor. Evet. Yani düşünebiliyor musun? Biz kuru pastalar, çekirdekler sabahlara kadar bitmeyen bir sohbet, ama hocam kim ki hakkı konuşur, orası cennet bahçesidir der.
Çok kalabalık, onlarca aile.
Bizim cennet bahçeleri olunca doyulur mu? Doyulmuyordu. Biz o dönemlerde işte hiç tanımadığım bir insanlar sorduğu zaman geldiğini biliyorum ben. Yani ben oraya girdiğim anda Mustafa bana baktığında gerekli malumatların ona benimle ilgili yükleneceğine eminim.
Yani soru sormasına gerek yok cevap için.
Evet.
Ama sormadın da.
Aynı şekilde geliyor da çünkü anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Mustafa'nın bu zahiri görüntüsünü gördüğümde bir anda hemen yanında yıllar öncesinde, bundan düşünebiliyor musunuz? Bir 20 küsür sene önce Hamza Seyit Kendiyas Hazretleri'nin başında gördüğüm kınalı olduğunu gördüm ben onun. Aa dedim, bu o kınalı. O günden sonra da elhamdülillah muhabbetimiz zahiriye döküldü. Manadan çıktık, maddedeyiz. Bize elhamdülillah imtihan olmadı. Biz de düşmedik bu imtihanlarda. Belli sebeplerle madden uzak kaldık. Bir fasıla yaşadık.
8-9 ay bildiklerimizi aktardık. Aktardıktan sonra uzunca yıllardır bazen nadir telefonlaşsak da görüşmedik.
Evet. Evet.
En sonki sohbette hafta sonunki konferans seminerde bir araya geldik. Rica ettim, aradım.
Evet.
Sonra da buraya davet ettim. Böyle bir hani şey oldu, hani geldi, bize bırakılan, onun için bize bırakılan olanı aldı ve gitti.
Allah razı olsun.
Ama aldı, ona hani bir maya lazım ya, süt var. Maya ufak azdır, aldı ve gitti.
Bu arada tabii bir not iletmekte fayda var. Konferans, seminer deyince takipçilerimiz yanlış anlamasın. Bizim Kendiyas grubunun yani aktif görevli olan yaklaşık 200 kişi vardı herhalde, değil mi hocam?
Evet.
Yani içe kapalı bir toplantıydı diyelim. Eğer dışarıda yani takipçilerimizi davet edeceğimiz bir program düzenleyebilirsek mutlaka haber vereceğiz. Yani orada bir ayrım yapmayız.
İnşallah.
Bunu da açıklamakta fayda var hocam.
İnşallah.
Yanlış anlaşılmasın. Tabii bu bizim Kendiyas grubunun içe kapalı bir konferansıydı. Tekrar bir araya gelme toplantısıydı. Türkiye'nin birçok ilinden gelenler oldu. Yurt dışından, Rusya'dan gelenler oldu.
Rusya'dan gelen oldu.
Dolayısıyla uzun zamandır görüşmediğimiz dostlarımız, arkadaşlarımız,
Isparta, Antalya, Malatya, işte İzmir, Denizli, Düzce.
Diyarbakır, Denizli, Bursa.
Yani evet.
Eskişehir, evet, birçok yerden gelen oldu. Güzel bir buluşma oldu diyelim.
Evet. Ablam devam edelim.
Şimdi burada ben araya gireceğim. Siz hakkınızı helal edin. Şimdi burada ben ilk defa bir söyleşi kaydına katılıyorum.
Helal olsun.
Dediğim gibi ben daha çok böyle ömrümün çoğunluğunu gizlenerek, saklanarak yaşadığım için <laughs> çok çok da koşarak gelmedim ama çok sevdiğim için şimdi o kadar yaşanmışlıklarımız var ki bizim kendimize göre çok fazla yaşanmışlığımız var Mustafa hocanızla.
Kıramadın biliyorum. Bu ilk oldu.
Bu yüzden onu da kıramayacağım için önce yok dedim, yani birkaç dedim üstü kapalı şey yaparım, ima ederim basit ifadelerle, derinlere girmem ama hiç ummadığım kadar tabii her şey açıldı. Söyleyene değil söyletene bakarız her zaman. Bu takipçi meselesinde de işte 300 takipçi var, 1000 takipçi var, 2000 takipçi var falan deyince aklıma Fatih Sultan Mehmet Hanımızın yaşadığı bir olay geldi. İnşallah Allah bize de nasip eder. Fatih Sultan Mehmet Han zamanında 2000 talebelik bir medrese yaptırıyor.
Amin.
Bunu zaten tarihte inceleyenler teyit ederler. Veziri gelip hanımıza diyor ki, hanım 2000 tane çocuğun yemesi, içmesi, konaklaması hazineye çok büyük bir külfet. Buradan sizin istediğiniz gibi bir çocuk çıkması ya bir tane ya iki tane. Cennet mekan hanımız da diyor ki ben o bir kişiyi arıyorum. Ben de şimdi kusura bakma ben senin yerine söylüyorum.
Estağfurullah.
Eminim ki onun da gönlü öyledir. İnşallah biz de binlerce takipçinin arasından öyle biri çıksın ki biz onun eteğinde inşallah ilmimize devam edelim diyorum.
Amin.
Amin.
Ana hedefimiz, konumuz bu. Öyle biri çıksın ki manevi konularda biz onun peşinde gidelim ve Allahu Teala'nın rızasını kazanmaya çalışalım.
İnşallah. İnşallah.
Vizyon olarak tabii bu konuyu çok ön plana aldık. Sonuçta bir takipçimizin sorduğu bir soru neticesinde Kayaların oğluyla ilgili bilgi talep ettik.
Onun arkasından videolar çektik ve o videolarla birlikte büyük bir uyanışın gerçekleşmek üzere olduğunu ve bunun ufacık bir köşesinde bir zerre olabilirsek bize ne mutlu olacağını da düşünerek bütün takipçilerimizi bu konuda ne diyelim, uyandırmaya gayret ettik diyelim.
Amin.
Bu vesileyle de ablamızdan bu bilgileri aldık. Allah razı olsun kendisinden.
Ve daha birçok böyle kardeşlerimiz var. Tabii ama ablam kadar bu kadar uç noktada olmasa bile zaman zaman onları da davet etmek istiyorum. Farklı yaşantıları görsünler ki aslında herkes kendini sorgulasın. Hepinizde de bu vardır ki az ya da çok mutlaka olduğunu biliyorum. Olmayan yok. Bunları birleştirirseniz kendinize bir yön çizebilirsiniz. Hani bize ulaşın değil. Ne olduğunun analizini bizden öğrenin ve bu yolda, manevi yolda ilerleyin. Kardeşlerimiz, derdimiz bu.
İnşallah.
Abla var mı ilave edeceğin, devam etmek istiyor musun ya da yeter mi diyorsun?
İnşallah. Yok, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok şeyler var aslında anlatılacak.
Şimdi bunların sonu yok. Yani şimdi 40 küsür senedir yaşanan.
O kadar çok tecrübeler, o kadar çok yaşanılmış vakalar var ki, konular var ki hani bazen sohbet esnasında bir konu oluyordu. Hani biz çoluk çocuk toplaşıp böyle atölyede oturuyorduk, sabahlıyorduk ya, çayları demliyorduk falan. İşte bayanlar ya da çocuğu olanlar daha bir köşede hareket ediyordu. Biz yine sohbet devam ederken bazen bir konu oluyordu. Bir anda bir dalıyorduk. Bir gidiyorduk başka bir yere. Orada gördüklerimizi, yaşadıklarımızı tekrar kendimize geldiğimizde bunları anlatıyorduk ve bizim gibi orada başka kardeşlerimiz de vardı. Hani toprağın altı, üstü, magma tabakası, ay, Mars, uzay, yani neresi artık nasip olursa bir de bunların üzerine istişare ediyorduk. Yani burada bu vardı ama niye vardı gibi böyle inanılmaz bir yıllar oldu. Tabii zaman geçti, geçtikçe artık bize anlatın, öğretin denildiği için özellikle Hacı Bayram Veli Hazretleri'ne selam olsun. Tabii ki Emir Sultan Hazretleri, yani manevi hocalarımız buna yönlendirdiler. Ve biz de bu ilmi anlatmaya çalışıyoruz. Ama birçok hastalıkların sebebi bunun konusunu anlatırken aslında bu özelliği olanların pencereleri açıksa bu hastalıkları yaşıyorlar. Ne yaşadıklarını, neden yaşadıklarını ve çözümlerini de bilmediklerinde haliyle doğru teşhis olmadığı için de sonuca gidemiyorlar. O insanlar için de üzülüyoruz ama birebir insanlarla ilgilenmiyoruz. İlgilenebilecek insanları bilgilendirmeye ve herkesi kendi doktoru olmaya davet ediyoruz. Biz de tecrübelerimizi buradan aktarıyoruz. Allah razı olsun, hakkınızı helal edin. Abla senden de Allah razı olsun.
Siz de hakkınızı helal edin.
Murat kardeşim, enişte.
Helal olsun.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Devam edeceğiz.
Selametle kalın.
Bizi bırakmayın. Biz sizleri bırakmıyoruz.